Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Gecikme için çok özür diliyorum sizlerden. Elimde olmayan sebeplerden dolayı dünkü canlı yayın beni bayağı bir yordu, yıprattı. İki defa başa tekrardan çekmek durumunda kaldık. Ancak şimdi kendime gelebildim. Umarım sizler de evinizde son derece iyi ve keyfiniz yerindedir. Umuyorum ki güzel haberler, güzel mucizeler yaşarsınız. Yeni yıla da sayılı günler kaldı. Bir yeni yıl açılımı yapacağım. Ne zaman yapabilirim? Yeni yıl açılımını salı yapamam da çarşamba yaparım. Evet, çarşamba yaparım. Bugün bizimle olacak yeni bir destemiz. Ben bugün bizimle olmasına bu karar verdim. Sözünü etmiştim zaten. Sonra bir destemiz daha bizimle beraber olacak açılımlardan birinde yeni bir destemiz. Bakalım bugün aklımdaki kalbimdeki kişi yasak aşk üçlü ilişki açılımı yapacağım. Yeni destemle bakalım ne gibi cevaplar gelecek, ne gibi mesajlar gelecek. Bu mesajlardan gerçekten hayırlı cevaplar alabilecek miyiz? Ben bunları bir görmek istiyorum. Açıkçasını söylemek gerekirse bir bakalım. Evet, niye böyle bölündü? Bir dakika. Evet. Oh, Tuğba Özay'a gerçekten bir kere daha teşekkür ediyorum. Beni çok güzel ağırladı. Çok keyifli, çok içten bir programdı. Ülkemizin çok kıymetli, değerli bir modeli, ses sanatçısı aynı zamanda. Çok güzel sosyal sorumluluk projelerinde görev almış birisi. En son Yıldırım Mayruk defilesindeydi mesela. Geçen Lerzan Mutlu'nun programındaydı Uçan Kuş TV'de. Sanırsam bir de TGRT'de bir ünlülerle yaşama dair. Ondan önce Ali Şanlı'na Demet'teydi. Çok güzel ağırladı. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlayışlı, çok özel birisi kendisi. Şimdi devam edelim. Ben bugün böyle yapmak istiyorum. Çünkü şimdi sonra bu desteden, diğer desteden de yardım alacağım. Gerçi bu da yeni bir deste. Geçen kullanmıştım biliyorsunuz. Çok da sevmiştim.
Kim ne söylerse söylesin, kim ne yaparsa yapsın, hiçbir şeyi duymayın. Nasıl mutlu hissediyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız, başkalarına zarar vermeden öyle yaşayın, öyle devam edin. Yani size ne iyi geliyorsa onu yapın. Yani ilişkiler konusunda demiyorum bunu ben. Hani fitnelik, fesatlık konusunda olan kişiler için söylüyorum. O yüzden saptırılmasın laflar. Ciddi bir parasal sıkıntı var. Bu insanın hayatında ciddi bir parasal sıkıntının gündeme geldiğini, bazı kayıplar verdiğini, bu kayıplarla beraber bir zorlanmadan geçtiğini görüyorum. Ve açıkçası burada beraber olanların da, beraberlikleri devam eden kişilerin hayatında da bir skandalın patlama olayı söz konusu olabilir. Bu skandalın patlamasıyla beraber ilişkileri bitmek durumunda kalabilir. Özellikle yeni yılda ben bunu söylüyorum. Olmadık konular gündeme gelebilir. Ama görüşmeleri kesilmiş insanların, görüşmeleri bitmiş insanların etkilerinin bir takım karanlık enerjilerden, o kişinin içine düştüğü bir takım sorunlardan bitmiş olduğunun bilgisi bana burada geliyor. Kolektif adına bu bilgileri alıyorum. O kadar tutkulu, o kadar güzel, o kadar etkili, verimli bir ilişkiymiş ki, o kadar hani ruhlarınız birbirinize akıyormuş resmen, coşmuşsunuz resmen. Ama sonra aranızda çok sorumsuzluklar olmuş. O kişi bir takım etkilerle sizden kopmak durumunda kalmış. Özellikle şimdi bu uyanış dönemi, bu 2021 en doğru şifa çalışmalarını almak için hayırlı bir zaman. Tekrardan bir, şimdi burada sevgili olup da aralarına giren kişiler de var. Onu da söyleyeyim yani. Sadece evli değil. Onu da söyleyeyim. Doğal olarak ki büyük bir sarsıntı yaşamışsınız ve 2021 gerçekten şifalanmak için çok uygun bir zaman. Onu da söyleyeyim. İşte sorunları tespit ediyoruz. Doğum haritamıza, yıldıznamemize, tarota ücret istiyorsunuz. Bu işlerde bedel ödenmeden hiçbir şeyin kıymeti kalmaz. Ve ikincisi, ben bu rahatsızlıklarınızı çekmek durumunda değilim. Sizin enerjiniz benim üstüme geliyor ve ben kimseyi zorlamıyorum. Ya da hiçbir meslektaşımın ben kimseyi zorlayarak çalıştıklarını sanmıyorum.
Aynı yerde, aynı noktada saymak istemeyen danışanlar şifalanabilir. Ha şifalanıp da çare bulamayanların ise kendi sorunları ve kendi problemleri vardır. Ya daha doğrusu onlar kendilerini de iyileştirmeli ki çabuk sonuç alabilmeli. Bu da hayatın önemli bir kuralı. Bakın, yani sizin kendi hırslarınızı, kendi öfkelerinizi yenebilmeniz lazım. Bunu söylemek istiyorum. O öfkenizi atmadığınız sürece ya da o olaya odaklandığınız sürece hiçbir şey hayatta elde edemezsiniz. Elde mi etmek mi istiyorsunuz? Tedbirleri alacaksın, Allah'ına havale edeceksin, Rabbine havale edeceksin. O gerekeni zaten yapacaktır. Burada çünkü çok yoğun karmaşalar var ve bizler profesyonel çalışan insanlarız. Ben bunu görüyorum. Ama şu var, çok ilginç. Şurada hep yani gerçekten parayla ilgili bilgiler alıyorum. Ciddi derecede şeyler alıyorum. Sabitlenme enerjisi de çok fazla var aslında, biliyor musunuz? Bir sabitliğin bozulması gerekiyor. Yani bir konudan buradaki kişinin vazgeçmesi gerekiyor. Şey yapmamız lazım. Bu açılımı bir de deste seçmeli de yapalım. Alalım listeye. Sıralı bunun deste seçmeli olması lazım. Muhakkak bir dahakine bakıldığında. Gerçekten. Ama yine bu kartları kullanabiliriz o açılımda da. Çok güzel geldi aslında. Kartların enerjisi güzel. Evet, ilk başta beni biraz şey yapmıştı. Bağ kuramayız diye düşünmüştük. Ama bağımızı kurduk. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Havalar da bir garip. Gerçekten bir garip. Yani havalar da bir garip. Hem de nasıl? Evet. Evet. Bakalım bir. Bu desteği ben çok sevdim ya. Gerçekten çok sevdiğim bir deste bu da benim. Yani biraz çok bekledik ama asıl beklediklerim var. Onlar gelirse onlarla çok güzel işler yapacağız beraber. Bakalım. Evet. Gürel Hanım, bu arada destekleriniz için çok sağ olun. Size de sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet.
Önce ben bakayım dermişim. <laughs> Zaten önce sen bakıyorsun. Evet. Evet. Ya bu kadar mı olur ya? Evet. Evet. Bu kadar mı olur? Bir defa evet, yeni yılda dedim ya, ilişkileri bitecek olanlar var. Karmaşalar yaşayacak olanlar var. Bir devre komple bir kapanıyor. Artık bir şeylerde bir bitme söz konusu olabilir. Ama bu arada birleşmelerin de söz konusu olacağı gözüküyor. Bu yönde de bilgiler var. Bu yönde güzel gelişmelerin olacağına dair mesajlar alıyorum. Bu mesajların da son derece hayırlı ve iyi olacağı, iyi noktalardan olacağı gözüküyor. Bir defa dedim ya size, bir bağ kuvvetli ise kolay kolay bitmiyor. Kolay kolay bitmesini onun... Bu nedir? Bir dakika. Evet. Aslında bazı değerlerin çok iyi sorgulanıp, çok iyi gözden geçirilmesi gereken bir zaman. Çünkü gerçekten bir araya gelişler olacak. Bir araya gelişin olduğu dönemlerin yaklaştığını görüyorum. Yine dediğim gibi maddi sıkıntılar çok geldi. Buradaki kişiyle ilgili. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Çok yoğun bir şekilde geldi. Maddi sıkıntılar, bu yönde bilgiler geldi. Şimdi şununla da bir açalım da birkaç tane. Evet. Ya işte biraz da bu kararsızlıklar var ya, bu bir şeyleri göze almama durumları var ya, bazı riskleri, bu da bazı şeyleri geciktiriyor. Gecikmesine sebebiyet veriyor. Evet, son olarak ikisi geldi. Tamam.
Evet. Evet. İyi dinlendim ama bugün. Gerçekten sadece şu aradaki telefon konuşmaları yoruyor beni. Yönünü bulamıyor. Yönünü bulmakta çok zorlanıyor ama kalbi halen sizin için atıyor. Sizi düşünüyor. Size gelmek istiyor ama dedim ya, bir takım kötü enerjiler var. Negatif enerjiler var. Onların iyileşmesi lazım. Yani çok kötü şeyler yapılmış. Bağlarınızı koparan bir takım enerjiler söz konusu. Yoksa muhafaza etmek istediği, kaybetmek istemediği bir ilişkisiniz ama bir şeyler ortamı kızıştırmış bu kötü enerjiler ve çatışmalara sebebiyet olmuş. Ama bir araya gelmek için bir umudun varlığı söz konusu. Efendim, çarşamba görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Ferdi Bozduman olarak Facebook veya Instagram'dan menajerim Utku ile iletişime geçip randevularınızı oluşturabilirsiniz. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.